Dönüp geliyorlar dünyaya. Kan, kanter içinde kalıyorlar ve çalışıyorlar. Ve sonra diyorlar ki dünya yaşamları boşmuş. Çünkü biz çalıştık çalıştık ama sonuç alamadık. Ve diyoruz ki dünya kon- kontrol kurduğun oranda, ge- geçişkenleştiğin oranda yarattığın bir yaşamdır. Dünya bir yaşamdır. Dünyada yaratırsın. Yarattığında dersin ki işte ben dünya oldum ve dünyaya dünyayla bir olarak yaşıyorum. İnsanlar vardır dünyada. Yalnız ve kontrolsüz hisseden ve onlar ka- kandil yakmaya çalışırlar ve onlar kandil yakmaya çalışırken aslında tekrar tekrar girdaplara girip nefessiz kalırlar. Onların yoğunluklarını güçlendirmek birleşik ışık çalışmaları ile mümkündür. Çünkü birleşik ışık çalışmalarında kontrol tamdır ve orada yoğunlukla nefesi, nefes verilir. Verilir. Her zerreye nefes verilir ve o yoğunluklar güçlendirilir. Dünyanın yoğunluğunu çok daha güçlendirmek zorundayız. Çünkü dünya yaşamlarında yeni doğumların gerçekleşmesi için bu esastır. Amin dediğinde tüm yoğunluğunla, bütünlüğünle ve birin kürsüsünde dersin. Kontrol kurarsın ve ol dersin. Olur. Amin. Yok yere yaşamlarda sersefil olanların güçlenmesini güçlenmesini istemekteyiz. Bu yaşamı yaşamı anlamsız görenlerin güçlenmesini istiyoruz. Ruhsal gücün aktivasyonunu küçümseyenlerin güçlenmesini istiyoruz. Bütünün kürsüsünde tek bir ışık yanar. O da ruhsal gücün ışığıdır. Allah der ki, ben sende ruh oldum ve yaşamlarda açığa çıktım. O zaman sen kendinde kontrol kur ve o ruhun yoğunluğunda kendini yeniden yarat ve yaşamlarda yakın gelecekte de ol, olacağı gibi yeni bir doğumu gerçekleştir. Ve yakın gelecek dediğimiz anda mevcut olan tüm potansiyellerin bir, bir yaratımıdır. Yarınların yaratımında kusursuz olmak esastır. Yarınların yaratımında kontrol kurmak esastır. Ak toplumların yoğunluğundan sesleşiyoruz.
Altın insanda değerlidir ve altın insanın hücresel yoğunluğunda gizlidir. Altın ışık ışıması insanın ölümsüzlüğündür, ölümsüzlüğüdür. Çünkü altın toplumların yoğunluğunda doğumu ve ölümü olmayan birlikler vardır. Ve biz yoğunlukla dünyaya birliklerimizi geçiş, geçişini yapmaktayız. Ant, Ant, Ant dağları, Ant dağlarında yaşayan bir bütünlükler vardır. Onlar insan yüzüne çıkmayan bütünlüklerdir. Onları şu ana kadar hiçbir insan görmemiştir. Ama onlar orada değerli çalışmalar yapmaktadır. Kadim bir öğretidir orada yaptıkları ve oradaki geçişler Amerika ile bağlant, bağ, bağlanır, bağlantılıdır. Güney Amerika ve Kuzey Amerika arasındaki bağlantının güçlenmesi önemlidir. Ve Türkiye kan, kan akmadan kontrol kurmuştur. Amin. Çünkü Türkiye kaosu kontrol etmiştir. İsrail tek bir ışık olarak dünyada kendini var etmeyi başaran ülkedir. Ve İsrail Türkiye ile her daim bağlantı içindedir. Mü- mühim çalışmalar yapılmaktadır ve yapılan çalışmalar birbiri ile bağlantılıdır. Merkez yaşam sayfalanışında Türkiye'nin görevi büyüktür. Çünkü İstanbul kontrol kuran bir mekanizmadır. Sonbahara kadar çalışmaları güçlendiriyoruz ve sonbaharda yekpare bir yeni çalışma başlatıyoruz. Dünya döndü ve kendine geldi. Geldiğinde insanı aradı ve insan dedi ki buradayım. Allah'ın yoğunluğundan sesleşiyorum ve ses verdiğimde dünyada yaşamları yaratıyorum. İşte dünya ve insan birleşti. Amin. Şimdiden öte başka bir şimdinin olmadığını bilmelidir insan. Şimdiden öte başka bir yakın zaman yoktur. Şimdinin yoğunluğundan sesleşmekteyiz. Yarattığımız her şeyin sorumluluğunu alarak yeni yaratımları hazırlamaktayız. Sokrates bile diyor ki şu anda bilgeliğin ışığından geçişimi yapıyorum. Dünyanın felsefi yoğunluğunda kendini yeniden yaratması için çalışıyorum.
Söz her zaman önemlidir. Ancak kontrollü ve aklın yoğunluğunda söylenen söz kıymetlidir. Şimdilik bu. Amin.